Euzu billahi semiul alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdolsun. Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam olsun. Auzu billah, auzu billah, auzu billahi semiul alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu duayı öğrenmek zorundayız kardeşler. Bu duayı öğrenmek zorundayız. Rabbi inni messeniyeşşeytanu binusbin ve azab. Rabbi auzu bike min hemezati şeyatini. Bu Eyüp Aleyhisselam'ın duasıdır. Rabbi inni messeniyeşşeytanu binusbin ve azab. Rabbi şüphesiz şeytan aleyhillâne, kovulmuş şeytan aleyhillâne bana bir musibet ve azap dokundurdu demektir. Burayı başta anabilirsiniz yahut anmayabilirsiniz. Rabbi inni messeniye şeytanu binusbin ve azab. Kendisinde bir musibet olmayanlar bunu geçebilirler. Rabbi auzu bike min hemezati şeyatini ve auzu bike rabbi en yahdurun ve hifzan min kulli şeytanin marid. Rabbi auzu bike min hemezati şeyatini ve auzu bike rabbi en yahdurun ve hifzan min kulli şeytanin marid. Bu duayı şeyden öğrenebilirsiniz. İnternetten bakabilirsiniz, bulabilirsiniz. Anlamını öğrenebilirsiniz. Rabbi auzu bike, Rabbi auzu bike, sana sığınırım Rabbim. Min hemezati şeyatini. Kovulmuş azgın şeytandan. Hemezatiş tam şeye bakabilirsiniz kavrama. Auzu bike Rabbi en yahdurun. Onların yakınımızda bulunmasından, şeytan aleyhillanenin ve ehlinin yakınımızda bulunmasından ve en yahdurun ve hifzan ve tekrar ve hifzan min kulli şeytanin marid. Ve bizi muhafaza eyle bütün inatçı şeytanlardan. Duayı daha net öğrenebilirsiniz çünkü öğrenmek zorundasınız. Şunu unutmayın, yani onların yakınımızda bulunmasından, onların şerrinden sığınmak ve onların yakınımızda bulunmasından sığınmak. Bakın bu çok önemli çünkü onlar çok yakınımızdalar. Hem insan neviyle çok yakınımızdalar, hem de öbür türlü çok yakınımızdalar. Zaten Allah'a doğru bir seyr-i sülük içindeysek onlar zaten artık akın akın geliyorlar. Yani bir kimse Allah'a doğru gidiyorsa, bak bunu bilmek zorundasınız. Allah'a doğru bir adım attığınız zaman, bize meylettiğiniz zaman size gelecekler. Dolayısıyla bu duayı öğrenmek zorundasınız. Bakın yani bu bir farz. Bunu öğrenmek zorundasınız. Bunun hiçbir kaçarı yok. Bir musibet dokunanlar şöyle komple okuyabilirler. Ben bu şekilde okuyorum. Çünkü hani kaçıncı musibettir bize dokundurdukları. Rabbi inni messeniye şeytanu binusbin ve azab. Rabbi auzu bike min hemezati şeyatini. Bunu candan okuyacaksınız. Yani bilerek, bilinçli olarak.
Auzu bike rabbi en yahdurun. Onların yakınımda bulunmasından da beni muhafaza eyle. Ve hifzan min kulli şeytanin marid. Evet, ben edeyim, siz bir tam dua edeyim. İnşallah beraber etmiş olalım. Rabbi inni messeniye şeytanu binusbin ve azab. Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbel alemin. Yani önce bir temas kur. Hani iletişimde bizim neyimiz vardır iletişim kurallarında? Değil mi? Göz ile temas, değil mi? İşitsel temas, görsel temas. Ondan sonra dokunarak temas gerekirse o algısal temas, değil mi? Bak ne hale getirmişler bizi. Dolayısıyla biz Rabbimizin huzuruna çıktık. Ya Rabbi diyorum ama nereye diyorum? Ya Rabbi nerede? Haşa Rabbim nerede yani? Öyle değil, Ya Rabbi dediğim zaman Ya Rabbi. Hani aklına Rabbini getir. Rabbinin huzuruna çık. Rabbi. Yani Rabbim. Bu Rabbim, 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 Rabbimle bir iletişime geçeyim, değil mi? Ondan sonra dua edeyim. Dolayısıyla namazda da bu geçerli. Oruçta da bu geçerli. Yani Rabbinle beraber bir işi niye yapıyorsun? Duayı niye yapıyoruz? Yani kim bizi koruyacak? Kime iltica ediyoruz? Alemlerin Rabbine. Temas kurmadık Rabbimizle. Temas kurmadan nasıl konuşuyoruz Allah Azze ve Celle ile? Yani birisiyle konuşuyorsun, arkan dönük bilmem ne, böyle boşluğa konuşuyor. Adam diyecek ne? Bana mı diyorsun? Kime diyorsun? Hayırdır? Bunun gibi bir şey. Şimdi Allah Azze ve Celle ile biz bu teması kurmak zorundayız. Rabbi. Yani bunu bakın hayatınızın her yerinde, her zaman. Zaten esas meselemiz ne bizim? Esas meselemiz sürekli ve daimi beraberliği tahsil etmek. Allah Teala ile bakın sürekli, kesintisiz, daimi beraberliği tahsil etmek. Evet. Şimdi tekrar başlayalım. Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Rabbi inni messeniye şeytanu binusbin ve azab. Rabbi auzu bike min hemezati şeyatini. Ve auzu bike rabbi en yahdurun. Ve hifzan min kulli şeytanin marid. Bir başka duayı yine bütün olarak edelim. Auzu bi kelimetillahi tammati min şerri ma halaka ve zerra'e ve berra'e ve min şerri ma yenzilu mines semai ve min şerri ma yahrucu fiha ve min şerri fitnetil leyli ve nehari ve min şerri kulli tarikin illa tarikin yatruku bi hayrin ya Rahman. Bu da ikinci dua. Bakın, zihin sağlığımızı, akıl sağlığımızı, algı sağlığımızı, duyusal sağlığımızı, yani her açıdan bunları muhafaza etmek zorundayız. Şimdi biz tekamül ettikçe, yol aldıkça <coughs> mesela bu Allah kulunu nereden, tabii canım yani artık bütün vücuduma zarar veriyorlar, başka bir şey ama Esas nereye? Zihinsel bütünlüğe. Aklı, akla, muvazeneye ve muhakemeye, burayı bozmaya, buraları bozmaya, şuuru bozmaya, bilinci bozmaya. Şimdi bunun da pek çok yolu var. Ama şu ettiğimiz iki dua, hani frekans, zihin kontrolü vesaire araçlar ayrı. Bir de bak şu ettiğimiz dua var ayrı. Onların yanımızda bulunması ne yapıyormuş? Yakınımızda bulunması. Kendi frekansıyla bize galebe ederler. Şeytanlar aleyhillâne yakınımızda bulunur. Onlar kendi frekanslarıyla bize galebe ederler. Kendi frekanslarıyla bize zarar verirler. Bakın. Bakın size hayati bir şey söylüyorum. Yakınımızda bulunurlar, bize zarar verirler. Mesela insan şeytanları aynıdır. Onların gözleri öyledir, gözleriyle devirirler. Onlar korkunç varlıklar. Şimdi insan şeytanlarının varlığını bileceğiz. Şeytana kulluk edenleri bileceğiz, cinlere kulluk edenleri bileceğiz. Bunların tümünü tanımak zorundayız. Bunları tanıdıktan sonra biz ancak imanı inşa edebiliriz. Ancak bundan sonra İslam'ı inşa edebiliriz. Ancak bundan sonra hani aklı selim, kalbi selim dediği Allah Azze ve Celle'nin temiz akıl dediği aklı ancak inşa edebiliriz. Aksi halde sahte gerçekliğin içinde, aksi halde kim olduğumuzu, ne olduğumuzu, nerede olduğumuzu, neyin içinde olduğumuzu, imtihanın ne olduğunu, neyin hak, neyin batıl olduğunu bilmeden yol alamayız. Yol almamız değil mi? İmkansız, muhal olur. Şimdi dolayısıyla sevgili kardeşler, bu farkındalık çok önemli. Yani bu farkındalığı muhakkak tahsil edelim ve şuraya gelelim. Bu farkındalık önemli. Bakın bir, cihazlarla, frekanslarla, cep telefonu, baz istasyonu, uydular vesaire. Bütün bunların bu algısal olarak farkında olacağız. Gıda farkında olacağız. İnsan şeytanları, nazar, hasetçiler, kinciler, hainler. Bütün bunların farkında olacağız. Bir de dediğim gibi şeytanların aleyhillâne yakınımızda bulunmaları, onların yakınımıza gelerek frekansımızı bozmaları, uykumuzda bize zarar vermeleri, en nihayetinde yani her türlü gaflet ve dalalet halinde bunlar bizi Allah muhafaza mahvu perişan ederler. Dolayısıyla bizim güvenlik bariyerlerimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Hiç zayıflatmamamız gerekiyor. Hani onlara meyletme diyor ya Allah Azze ve Celle Resulüne. İşte onlara meylettiğimiz zaman güvenlik duvarımızı kaldırmış oluyoruz ve onlar da içeri giriş sağlıyorlar. Kur'an'da hiçbir şey boş değil. Gafil bulunduk, günah işledik. Biz zırh kalkıyor üzerimizden o zaman. Günah işlediğimizde vesaire, hele hele şirke düştüğümüzde Allah korusun işte o zaman Allah korusun korkunç bir yani helaka gideriz. Zaten şirke düşünce helak oluyor insan. Dolayısıyla yani şirk, küfür, münafıklık, bütün bu kavramları bilmek, Temizlenmemiz gereken her şeyden temizlenmek ve kesinlikle kendimizi inşa etmek zorundayız. Bak bu şey değil ha. Bu kriket oynamak değil. Bu televizyon izlemek değil. Bu film çekmek değil. Bu başka bir şey. Bu gerçek hayat ve bunun karşılığında gerçek cennetlere vasıl olacağız eğer muvaffak olursak. Yani dolayısıyla bunun bir kere farkında olarak inşallah bu farkındalığı şey yapalım ve bize muhabbet duyan, bize zerre kadar hayrı dokunan herkese Allah Azze ve Celle sonsuz selamı, sonsuz muhafazasıyla ve melekutunun muhafazasıyla onları muhafaza etsin. Allah Azze ve Celle'nin selamı onların üzerine olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbeti onların üzerine olsun. Allah Azze ve Celle onları razı olduğu kullardan eylesin. Zerre kadar muhabbetlerinden yitirmeyeler. Daima artsın, hiç eksilmesin. Daima artsın, hiç eksilmesin. Ve zerre kadar şımarıklığa, zerre kadar varlık ve enaniyete düşmeyeler. Varlıktan kastımız Allah'tan gayrı var olma. Yoksa varlık alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'den bizi var etmesini istiyoruz. Yok etmesini değil, var etmesini istiyoruz. Ama nasıl? Allah'ımızın var etmesiyle, Allah'ımızla var olmak. Öbür türlü zaten bir varoluş mümkün değil. İşte bizim varlık dediğimiz zaman bunu bileceğiz. Yani varlık demek, hatta onu kullanmak bile çok tehlikelidir. Bu bilinçte olunamayacağı için kullanmak tehlikeli olabilir. Yani varlık Allah Azze ve Celle'ye mugayyir olarak var olmak. Hani varlık ve enaniyetten Allah'a sığınırız, varlık ve benlikten Allah'a sığınırız dedikleri şey var ya, tabii o taklidi bir şeydir. Onun tahkikisi işte budur. Tahkikisi de benlik Allah Azze ve Celle'nin mülkünde ikilik yaratmaktır. Varlık da Allah Azze ve Celle'den gafil olarak bir varlık ihdas etmek. Yani bir bak ben varım, bak ben varım, görüyor musun? Bak var. Bir var ortaya koymak. Nasıl? Allah Azze ve Celle'den ayrı ve gayrı olarak. Benlik de zaten daha farklı bir şey. Şimdi varlık mahiyetiyle daha farklıdır. Benlik ise yine mahiyetiyle daha farklıdır. Benlik ise yine Allah Azze ve Celle'nin karşısına bir ben koymaktır. Benlik de budur. Enaniyet ve benlik dedikleri de budur.